Selamlar herkese. Bugün gördüğünüz üzere farklı bir motorun üzerindeyim. Demiştim bir cumartesi günü için test sürüşü yapacağımı söylemiştim. Şimdi Honda'nın ah, öncelikle ilk fark ettiğim şey sinyalin yerinin farklılığı. Şu aynaları biraz ayarlayabilirsek. Honda'nın test sürüşüne geldim arkadaşlar. C B yüz yirmi beş test sürüşü için geldim. Hatta satın alıp almamayla ilgili bir şeyler de konuştuk. Onları da sizinle paylaşacağım. Daha önce de böyle yine yüz yirmi beşlik bir motorla çok uzun yollar yapmıştım. Hmm. Şurada bir eko ışığı var dikkatimi çeken, herhalde yakmıyorsun diyen ışık o. Şöyle vites atalım bakalım. Evet, dörtte tabii ki çekmiyor. Frenler çok iyi tutmuyor. Şimdi ilk dikkatimi çeken şey debriyajın çok yukarıda kavraması. Onu belki birazcık aşağıya almam gerekebilir ben böyle bir motor sürecek olsam. Ee, frenleri çok aşırı beğenmedim ama yani hem motor yeni, belki daha balatalar kendine gelmemiştir. Hem de lastikler, üzerindeki lastikler ciddi kötü. Ve bir de yol az önce biraz yağmur yağdı, biraz ıslak. Çok o yüzden A B S de olmadığı için çok da frenlere asılamadım açıkçası. Ee, ön fren, şey pardon, arka fren bayağı ileride, ona basmak için ayağınızı biraz ileriye almanız gerekiyor. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Şimdi bakıyoruz, motor aslında güzel ip gibi gidiyor. yüz yirmi beşlik on küsür beygir, yani on nokta küsür beygir, on beygir diyelim. Bir o kadarcık da torku var. Tatlış bir motor. Ee, genelde şehir içinde kullanmak için zaten adında anla-, anlaşılacağı gibi commuter, yani işe gidip gelmede kullanılacak bir motor kendisi. Fren performansı bence başlangıç için oldukça zayıf. Arka frene basıyorum. Klasik Honda arka fren yok onda diyebilirim. Yani gidişi aslında biraz daha tatlı. Hani gaz açtım mı ben varım diyor. E, güzel bir titreşim var ama zaten yüz yirmi beşlik bir motorda da titreşim olmazsa olmaz. Bunu ellerinizde çok rahat hissedebiliyorsunuz. Ee, birazcık da parmak ucunda hissediliyor açıkçası. Bu asfalt yeni, şuradan gidelim lan dediğimizde Böyle yanlışlıkla kornaya basabilirsiniz. Şey, kavrama yukarıda olduğu için istediğim ayarı tam veremiyorum. Ama istediğim sürüşü yapabiliyorum. Küçük motor bu anlamlarda başarılı. Vitesi indirmek gerekiyor. Tork yetmiyor. Yani tam bir yüz yirmi beşlik kendisi. Teknolojik bir şeyle donatılmış değil. Önde bir ekranımız var. Şurada bir eko ışığı yanıyor. Ne zaman yanıyor? Gaz kesersem yanıyor. O zaman yanıyor yani. Mesela şu an. Belli bir devrin altına <laughs> düşünce yanıyor. Devir göstergesi yok. O yüzden bunu, e, kabaca tahmin etmemiz gerekiyor. Bir benzin göstergemiz var. Kocaman bir sürat göstergemiz var. Onun yanında saati ve kilometreyi ve vitesi görüyorum. Saat mi o? yedi elli dört saat olsa gerek. Evet, saati, üstte kilometreyi, trip B demiş. Onun A'sı da vardır. Bir de vitesi görüyoruz. En azından vitesi görebilmek başlangıçta yeni başlayanlar için önemli. Yani önemli de yani birazcık tartışmalı bir konu benim kafamda bu. Çünkü yeni başlayan adamın da yeni başlamayan da bayağıdır motor sürenin de şuraya bakmaması gerekiyor aslında. O yüzden hani ben baktım anlattım ama siz bana bakmayın yani, öyle değil yani. Ona bakmayıp motor sürmeye odaklanmak, yola bakmak gerekiyor. Küçük motor arada kaldı. Tekrar kalkışta gücü yetmiyor, yığılıyor, vites yukarıda kaldı, altta kaldı falan filan. Yani ivmelenme istiyorsanız o çok çok iyi değil ama yani yol alıyor. Top speed denemeyeceğim, şehir içi deneyeceğim. Top speed olsa olsa doksan yüzdür. Ee, bu arada benim boyum bir seksen ve, ve gidon bana uzak. Kollarım da uzundur, yani kol boyum uzundur. Fakat gidon bana uzak. Biraz daha öne geleyim. Yani şimdi biraz daha fena olmadı ama burada bu sefer de depoyu çok hisseder oldum. Kocaman bir depo var bu arada. Bu bitmiyor diyorlar. Bundaki benzin bitmiyor diyorlar. Bu motora neden sulandık hepimiz? Bu motor bir nokta dört litre benzin tükettiğini söylüyor yüz kilometrede. Şu anki ekonomide bu herkese cazip geldi. Ben de bir nokta dört değil ama iki tüketiyorsa okeyim dedim. Benim motorum üç buçuk yakıyor. Kendi motorumla da aslında şehir içinde, özellikle şehir içinde acayip mutluyum. Fakat kendi motorum on yedi bin kilometrede. Onu yıpratmak istemiyorum şehir içinde. Onunla gezilere çıkmak istiyorum. Gezebilirsem. O yüzden onu yıpratmayıp böyle bir şeyle, hani tabiri caizse terlik gibi, e, bunu şehir içinde kullanmayı daha uygun görürdüm ben. Şimdi olan biteni birazcık anlatayım. Motor yüz yirmi beşlik motordan bekleyeceğiniz her şey var. Buna benzer Çin malı bir motor da denemiştim. Hatta almayı düşünmüştüm. Fakat A B S'si de vardı bu arada. Fakat Çin malı olduğu için vazgeçmiştim açıkçası. Şimdi Honda'da böyle bir motor olunca fiyat da yüz bin liranın altında, beş yüz T L de olsa yüz bin liranın altında olunca debriyaja alıştım gibi, kalkamayış alıştım gibi. Buradan ne tarafa gitsek? Şöyle altı parmağa doğru biraz gidelim bakalım, bir yerden döneriz. Ee, böyle olunca hal, hani buna biraz daha yükseldi herkes. Şimdi ben de aynı durumdayım. Ee, fakat Honda bayisinin e, aramızda geçen Honda bayisiyle aramızda geçen muhabbeti anlatayım birazcık. Ben ne zaman, çarşamba günü mü perşembe günü mü ne geldim. Hatta o gün bir hikaye attım. Bugün geldim küçük bir motor baktım falan diye. O gün bana ellerinde sadece showroom'da olan üç motor olduğunu, satış olmadığını, cumartesi günü satış olmayacağını, fiyatın belli olmadığını, ne zaman belli olacağını bilmediklerini, ne zaman motor geleceğini bilmediklerini vesaire söylediler. Peki dedim, beni listeye yazın, ben alacağım dedim. dokuzuncu sırada listeye yazıldığımı da yani Ali Cengiz oyunlarıyla öğrendim açıkçası. Sonrasında biz de arkadaşlarla konuştuk. Bir iki arkadaş adımızı yazdırdık. İşte bugün cumartesi günü geldik. Hem de erken geldik. Bakınıyoruz işte sağa sola. Yani hiçbir bilgi almamışız ya. Fiyat bu arada evvelki gün falan açıklandı. doksan dokuz bin beş yüz diye. Biz de hiçbir bilgi almamışız ya. Öyle sağa sola bakınıyoruz. İşte test sürüşü yapsak mı? Yağmur başlıyor. Yapmasak mı? Ne yapsak falan. Ya dedim ki bir soralım bakalım. Şurada bir tane mavi motor var. Bunu satmazlar mı diye bir soralım dedik. Dedim bu mavi motoru, showroom'daki motoru satıyor musunuz dedim. Satıyoruz dediler. Nasıl satıyorsunuz dedim. Satıyoruz dediler. Allah Allah, hani satmıyordunuz dedim. Ver parayı al motoru. Nasıl ya <laughs> dedim ama böyle söylenmemişti. Ben de şu an hani buna hazırlıklı gelmediğim için ben parayı veremedim açıkçası. Fakat fakat sonra bakın arka fren o kadar alçak ki arka frene basmak için ayak bileğimi böyle bayağı yüksek bir açıyla aşağıya eğmem gerekiyor. Böyle hani bayağı eğiyorum. Hani bayağı bayağı eğiyorum. Nasıl anla- anlatamadım çünkü bayağı eğiyorum. Sürdüğünüzde bir gün anlarsınız. Eğer mekanizmada müsaitlik varsa ben onu birazcık yükseltmeyi düşünüyorum şu an. Çünkü basmak için bayağı ayağa kalkmam falan lazım yani. Şu ileriden bir yerden U çekeceğim ama öncesinde şurada birazcık daha tur atayım. Anlatayım, mevzuyu bitireyim. Ee, motor satıyorlarmış meğer. E dedim hani bir tane vardı. Yo, aşağıda motor var dediler.
E peki dedim, mavi var mı? Var. Allah Allah. Kaç tane var? Bir tane var. Sonra birisi daha motor aldı. İkinciyi de siz aldınız diye bir cümle duydum. Şey gibi bir izlenim veriyor. Yani bir yokmuş havası verelim de böyle değerlensin. Ya da yok diyelim sonra satarız mı? Çünkü bu daha önce yapıldı ya, insan böyle şeylerden şüpheleniyor. Öyle yapıyorlar demiyorum. Fakat öyleymiş gibi bir hava vardı. Peki dedik, bazı konularda konuştuk. Pazartesi günü tekrar görüşmeye karar verdik kendileriyle. Yani açıkçası ben şöyle söyleyeyim size. E, pazartesi sabahı bir aksilik olmazsa mavi motorlardan birisini ben aldım. İnşallah bir süre şehir içinde kendisiyle tatlı tatlı yollar yapacağız ama fren performansı iyi değil. Yani frene asılmam için frene asılmam için benim lastiklerin değişmiş olması lazım bence. Şimdi gidelim motoru geri bırakalım. İyice çünkü yağmur arttı, istemediğim şeyler oluyor. Yani şöyle ayaklarımı rahatça yere koyabilmek de tatlıymış. Fakat kırmızısı bence çok kötü bir kırmızı. Fiat Uno kırmızısıyla Renault Clio kırmızısı arasında bir şey bence. Siyahı zaten siyah. Yani hiçbir zaman ilk tercih olarak siyah motor almam ben. Fakat mavisi mat mavi. Bence bulmakta zorlanacağınız renk de o. Fakat güzel olan renk o. Yani gözle görünce siz de bence bana hak verirsiniz, <laughs> vermezseniz de kendi görüşünüzü yorumlarda belirtirsiniz. Durumlar böyle. Bugün Honda'nın yeniden ürettiği C B yüz yirmi beş F motoruyla minik bir test sürüşü yaptım ve bir tanesini satın almak üzere pazartesi gününe el sıkıştık diyebilirim. Şimdi motoru geri vereceğim ve bu kaydı yavaştan sonlandıracağım. Hem yağmur da başlamadan sürüşü bitirmem iyi oldu. Genel izlenim olsun diye aslında bir test sürüşü yaptım. Yoksa sürmeden de al- alabilirdim yani. Hani en azından altına imza atabilirdim. Fakat geldik, etkinlik olsun. Hem birazcık konuşalım hem de düşündüğümüzden farklı bir şey var mı onu görelim istedim. Hiç farklı bir şey yok. yüz yirmi beşlik bir motor olması gerektiği gibi az gidiyor, az yakıyor. Bence şehir içinde bizleri mutlu edecektir. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.